Bu defa kusursuz bir plan yapmalıyız çocuklar. Bu son şansımız. Fener'deki otele gidiyorlar. Demek ki gece orada kalacaklar. Bu davet de neyin nesi acaba?
Pasta filan sipariş edildiğine göre doğum günü olabilir.
Her neyse. Bu bizi ilgilendirmiyor. İlk durağımız pastane.
Pastane mi? Ne yapacağız ki orada?
Hiçbir şey. Sadece canım pasta istedi. Yolda anlatırım. Hadi acele edin. Geç kalıyoruz.
Hadi buyurun. Hadi bayanlar önden. Hadi beyler size yavaş yavaş.
Hadi geç hayatım.
Hadi kızım binsene ya.
Ben gelemiyorum Ali abi.
Ayıp ettin şimdi ya. Yılmaz da o kadar sever seni.
Ben de onu çok severim ama gelemem. Ablama gitmem lazım.
Ay ısrar etme Ali. Elif hastanede yatarken kızın içine siner mi şimdi? Sen git Nalan'cığım. Bizden de çok selam söyle.
Siz de Yılmaz abiyi kutlayın. Filiz ablayı da.
Tamam.
Aman ha, biliyorsun gizli bu iş. Sakın ağzından kaçırma bak. Filiz'in ailesi duyarsa kıyamet kopar vallahi.
Biliyorum, merak etmeyin. Bizimkilere bile söylemem. Nasılsa yakında hepsi duyar.
Elif de duymasın. Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Hadi hoşça kal Nalan'cığım.
Hadi Sema.
İyi yolculuklar.
Sağ ol canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Herkes tamam mı?
İyi eğlenceler.
Buyurun. Nasıl buldunuz fabrikamızı?
Çok etkileyici, müthiş. Hele bizim hapishane koşullarından sonra inanılmaz.
Sevdiniz yani.
Çok sevdim.
Burada çalışmayı isteyecek kadar mı?
Yok, onu demek istemedim ben. Anlamadım yani.
Ben tam onu demek istedim. Ben burada çalışmanızı istiyorum.
Ömer, size Ömer diyebilir miyim?
Lütfen.
Bana iş vermek zorunda hissetmeyin kendinizi ne olur. Bu beni kötü yapıyor. Zaten doğru da değil.
Bakın. Biz bir süre önce fabrikadan bazı işçileri çıkardık. Ciddi bir kriz yaşanıyordu. Başka çaremiz yoktu. Ama durumumuz giderek düzeldi. Şimdi iş bilen elemanlara ihtiyacımız var. İtalya'da bir firmayla çok iyi bir anlaşma imzaladık. Sizin gibi deneyimli insanları bulmak da hiç kolay değil. Ben bu teklifi siz benim yakınımsınız diye yapmıyorum. Kaldı ki bunu da yapabilirim. Siz benim eşimin babasısınız. Elbette bazı öncelikleriniz olacak.
Teşekkür ederim Ömer ama
Bakın, daha da önemlisi ben güvendiğim insanlarla çalışmak istiyorum.
bana güveniyor musunuz?
Elbette güveniyorum. Hele bu konuşmadan sonra. Ben size bölüm şefliği öneriyorum.
Teşekkür ederim ama ben basit bir terziyim. En azından bildiğim şeyi yapmak isterim.
O zaman atölye şefliği tam size göre.
<laughs> Siz karar vermişsiniz bir kere. Ne desem boş.
Vallahi öyle. Yarın başlayabilir misiniz? İşler ne kadar yoğun göreceksiniz.
Tamam, yarın başlarım. Çok teşekkür ederim Ömer.
Yarın sabah görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.